Ha, yaşlı adam onun için giyimi kaybetti.
Başkanım hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Hoş bulduk. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Çiçek suyu olan su gibi. Mahalle gençleri her yerde asfalt programımız var. Her ilçede. Sadece Arsuz'da değil. Paylaşmışız nüfusa göre. Yaptığımız ve yapamadıklarımıza göre pay etmişiz. Nereye ne yapacağız? Bu konuda da adaletli çalıştığımıza inanıyoruz. Siz de inanmazsaydınız üç dönem belediye başkanlığı yaptırmazdınız. Böyle dursak birbirimize bulaştırırız diye korktum.
Akşam yemeği verdi bir dakika.
O yüzden bir buçuk yıl biraz ara verdim. Yoksa ben, benim ilacım sizsiniz. Ben sizlerden görüşmeden edemem yani.
Allah razı olsun.
Yani bu siyaset için değil. Siyaset için değil. Yani bu eksiği gediği. Ama şu anda bizim her yerde gururla geziyoruz ki çoğu köyün yolunu bitirmiş durumda. En çok para tutan odur, bunu bilin yani. Sathi kaplama yaparsın bir senede biter ama bu yirmi yıl.
Arsuz'da on üç kulüp, on üç spor kulübü var.
Nasıl konsey ne işe yarar konsey?
Sıkıntımız o.
Kulübe bakmamışlar. En çok köprü sizden, sizden de Arsuz'a ihtiyaç vardı.
Allah razı olsun, ondan bir şeyimiz yok.
Arsuz'a yok. Asfaltı yaparız, şu arkadaşlar bir yakabilir bıraksınlar.
Baş, köprüde var.
Yok yok yapıyor zaten.
Biz yapacağız.
Büyükşehir'le beraber yap konuşuyoruz zaten.
Tamam başkanım, teşekkür, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Merak etme, biz yapacağız.
Bizde, bizde şey yok.
Ta- tamam başkanım, pek teşekkür.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Tam teçhizatlısınız. Hayırlı olsun kardeş.
Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
Olsun diye. Ee, ama sonra doktorlar diyor ki bu konuda
İşte hizmet binasını da yaptık.
suyu bitirelim, başlayacağız. Hadi teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. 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 Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar.
Başkanım. Başkanım.